Merhaba arkadaşlar, ben Yıldırım Hoca. Cümle bilgisi konusunda yine beraberiz. Konumuzla ilgili öncelikle kaç tane soru geldiğini konuşalım. Arkadaşlar, cümle türleri konusu bir diğer ifadeyle cümle bilgisi konusundan bir soru veya karma şekliyle iki soru gelebilir. Ne kadar geldiğinin bir önemi yok. Her soru çok değerli. Biz bugün bu değerli olan üzerinde duruyoruz. Değerli arkadaşlarım, cümle türlü konusu anlamına göre, yüklemin yerine göre, yükleminin türüne göre ve yapılarına göre olmak üzere dört başlık altında incelenir. Hepsi birbirinden değerlidir. Şimdi hepsini tek tek görelim. Değerli arkadaşlarım, anlamlarına göre cümleler, anlamlarına göre cümleleri değerli arkadaşlar olumlu ve olumsuz şekliyle bir değerlendirelim. Yüklemde bildirilen eylem gerçekleşmeye yönelikse, yani gerçekleşiyorsa biz bu cümlelere anlamına göre olumlu diyoruz. Örneğin geldim. Anlamına göre olumlu dedik. Yok, eğer gerçekleşmeye yönelik değilse anlamına göre olumsuz diyoruz. Örneğin gelmedim. Gelmedim de eylem gerçekleşmedi. Şimdi değerli arkadaşlarım, kolay bir konu olduğunu söyledim. Kolay ama ummadığın taş yarar baş demiş atalarımız. Kolaya da dikkat etmek lazım. bin dokuz yüz seksende ilk şiirini yazmış, eylem gerçekleşmiş mi? Evet, o zaman olumlu. Peki. Annem mutfakta yemek yapıyor, eylem gerçekleşiyor mu? Evet. Yine olumlu. Bu yaz köye gideceğiz, eylem gerçekleşmeye yönelik mi? Evet, olumlu. Bakın bunların hepsi olumlu. Devam ediyorum. Bugün işe gitmedi, yarın da gitmeyecek. Gitmedi, eylem gerçekleşmedi. Yarın da gitmeyecek, eylem gerçekleşmeyecek. Öyleyse olumsuz. Beni bir türlü anlamıyor, yani eylem gerçekleşmiyor, olumsuz. Çok değerli arkadaşlarım, lütfen anlamına göre dendiğinde eylem gerçekleşiyorsa olumlu, gerçekleşmiyorsa olumsuz. Tek bakış açımız bu. Sakın ha duygularımıza göre diye düşünmeyin. Duygularımıza göre iyi kötü asla yok. Bir kez daha söylüyorum. Eylem gerçekleşiyorsa olumlu, eylem gerçekleşmiyorsa olumsuz. İyi de olsa, kötü de olsa eylemin gerçekleşmesine bakıyoruz. Başka bir şeye bakmıyoruz lütfen. Yoluyla giden yorulmaz. Biçimine göre cümleler. Yine olumlu ve olumsuz. Anlamına göreden çok farklı, çok başka, bambaşka bir şey. Yükleminde mame, mazmez, yok değil yapıları bulunmazsa, yani baktığımda ben bunları görmezsem, görmediğim zaman olumlu diyorum. Gördüğüm zaman olumsuz diyorum. Cümlenin ne dediğine asla bakmıyorum. Neye bakıyorum? Mame, mazmez, yok değil. Bunlara bakıyorum. Bunlara baktım. Bunları görmedim. Olumlu. Gördüm. Olumsuz. Zaten bunlar olumsuzluk ekleri biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Peki depremde evleri yıkıldı. Arkadaşlar depremde evleri yıkıldı. Eylem gerçekleşti mi? Evet, eylem gerçekleşti.
Şimdi bizim için önemli olan neydi değerli arkadaşlar? Biçimine göre de eylemin gerçekleşip gerçekleşmediği değildi. O zaman eylem gerçekleştiği bakış anlamına göre. Anlamına göre depre-, depremde evler yıkıldı değerli arkadaşlar. Şöyle sol tarafa yazayım. Anlama göre olsun. Olumlu. Çünkü eylem gerçekleşti. Peki biçimine göre yüklemde mame, mazmez yok değil. Hiçbiri yok. O zaman biçimine göre ne oldu değerli arkadaşlarım? Olumlu oldu. Tamam. İkisine göre de olumlu. Kazada hiç yara almadı. Arkadaşlar eylem gerçekleşti mi? Hayır. O zaman anlamına göre olumsuz değerli arkadaşlar. Peki mame var mı? Mazmez var mı? Yükleminde var. Hani biçimine göre de neye bakıyorduk? Bunlara bakıyorduk. Ne oldu? Olumsuz. Burada şunu bana sorma. Kazada hiç yara almadı kötü bir şey değil ki niye olumsuz olsun? Bak. Anlamına göre de biz neye bakıyorduk? Eylem gerçekleşti mi? Buna bakıyorduk. Kazada hiç yara almadı da eylem gerçekleşmedi. O yüzden olumsuz. İyi, kötü, güzel, çirkin diye bir kriterimiz yok. Adam erken yaşta öldü. Öldü. Eylem gerçekleşti mi? Evet. Anlama göre olumlu. Peki. Yükleminde mame mazmez yok değil bulunuyor mu? Hayır. Biçimine göre de yine ne oldu? Olumlu. Kriterlerimize lütfen dikkat edelim. Kriterlerimizi önemseyelim arkadaşlar. Devam ediyorum. O asla erken uyumaz değil. Yani o erken uyuyabilir. Uyur. Tamam. Eylem gerçekleşir o zaman anlama göre ne olur? Olumlu. Peki yüklemimize baktığımızda değil var mı? Var. O zaman ne oldu burası? Olumsuz. Kriterlere dikkat. Benim gibi düşün, benim gibi yap. Farklı düşündüysen yanlış yaparsın. Lütfen şu anda tam olan, doğru olanı düşün. Bana inan, dediklerimi yap. Devam. Hiç parası yokmuş. Arkadaşlar hiç parası yokmuş dediğimiz zaman bakınız varmış dersek mevcudiyet oluşur. Oluşursa o olumlu olur ama burada yokluk var. Olmama durumu var. Bu sefer anlamına göre ne oldu? Olumsuz oldu. Peki yok, değil, mame, mazmez gördüğümüzde biçimine göre ne diyorduk? Olumsuz diyorduk. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Doğruyu söylersek doğruyu buluruz. Bunu kenara alalım. Şimdi geldik buraya değerli arkadaşlar. Karşılaştırmalı örneklerimiz. Bunlar değerli şeyler. Bizi tanımıyor değil. Şimdi bizi tanımıyor değil derken anlamına göre olumlu. Niye? Çünkü bizi tanıyor demek. Eylem gerçekleşti. Oldu olumlu. Değil bulunduğuna göre yükleminde mame mazmez yok. Değil bulundu mu ne oluyordu? Olumsuz oluyordu. Olsun mu olsun. Devam. Paramız yok diyemem. Yani paramız var. Eylem gerçekleşti. Olumlu. Mevcudiyetlik varsa olumlu demiştik. Paramız yok diyemem. Olumsuzluk eki var. O zaman burası ne oldu? Olumsuz biçimine göre. Huzurumuz var değil. Yani huzurumuz yok arkadaşlar.
Olumsuz. Burada değili gördüğümüz için burada yine ne oldu? Olumsuz. Süper. Beni ne arar ne sorar. Yani beni aramaz. Eylem gerçekleşti mi? Hayır. Oldu olumsuz. Beni ne arar ne sorar. Yüklemimde mame, mazmez, yok, değil ifadelerini gördük mü? Hayır, görmedik. O zaman olumlu. Bu kadar. Bize güvendiği yok. Yani bize güvenmiyor. Eylem gerçekleşmiyor. Olumsuz. Yok bulunduğu için yükleminde yok varsa bu niye idi? Yine olumsuzdu. Devam. Beni anlamadığını söyleyemem. Yani beni anlıyor. Anlıyor. Eylem gerçekleşiyor mu? Evet. Ne oldu? Olumlu. Söyleyemem de mame mazmez var mı? Var. Ne oldu? Olumsuz. Süper. Devam. Bütün işleri erkenden bitirdi. Eylem gerçekleşti mi? Evet. Anlama göre olumlu. Yüklemde mame mazmez yok değil bulunuyor mu? Hayır. Bulunmuyor. O zaman olumlu. Teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz. Yıldırım hocayla, yıldırım hızıyla devam. Cevap beklenen soru cümlelerine asıl soru cümlesi, beklenmeyenlere sözde soru cümlesi diyoruz. Bu kadar. Arkadaşın sınava girdi mi? Girdi diyoruz. Cevap bekledik mi? Bekledik. Ne oldu asıl? Beni neden dinlemiyorsun? Cevap veriyoruz. Bir cevap var bunun. Cevap bekleniyor. Asıl soru. Bu olayların sorumlusu kim? Ali, Ayşe, Ahmet. Cevap veriyoruz. Asıl soru. Ben seni hiç üzer miyim? Burada cevap beklenmiyor. Aslı üzmem anlamı var. Görüntü soru ama izah soru değil. Bu soğukta hiç gezilir mi be adam? Asla gezilmez anlamı var. Bu bize gezilir gezilmez diye bir cevap beklemiyor. Yine sözde soru. Bu davranış sana hiç yakıştı mı? Hayır, asla yakışmadı anlamı var. Burada aslında cevap beklemiyor. Ne oldu? Sözde soru oldu. Şimdi geliyorum. Asıl sorularımızın sonunda soru işareti var. Sözde sorularımızda dikkat ederseniz arkadaşlarım ne kullanmışız sözde sorularda? Ünlem kullanmışız. Hocam kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Ünlem kullanabiliriz. Soru işareti kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Bu bizim elimizde, kimse bize karışmaz. İkisi de doğru olur. Bakın ne güzel bir bilgi öğrendik. Bomba bir bilgi. Kendimizi alkışlayalım mı? Alkışlayalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bu güzel bilgiler. Devam edelim. Güveniyorum size. Güveniyorum kendime. Güveniyorum bu materyale. Eksiksiz, tam, güzel. Devam. Yüklemin yerine göre, öge dizilişine göre cümleler. Arkadaşlar burada tabii ki eksiltili var, düz var ve devrik var. Bunları bir konuşalım. Yüklemi olmayan cümleler eksiltilidir. Eyvallah. Bir kış günü e üç nokta koydu. Peki burada ne olmalıydı? Bir kış günü üzüldüm deseydi yüklem olurdu. Ama burada demedi. Yüklem olmadığı için bu cümle eksiltilidir. Ha, burada bir bilgi daha vereyim. üç noktayı gördüğümüz her yerde eksiltili yapı vardır. Hayır, kesinlikle yanlış. üç noktanın olduğu yerlerde eksiltili cümle de olabilir, olmayabilir. Örnek vereyim. Şurada kullanalım değerli arkadaşlar. Çok kitap Aldım dedim. İki nokta koydum şuraya. Huzur, yaban, nokta nokta nokta. Arkadaşlar bu eksiltili değil. Bu örnek devam ediyor demek. Buna dikkat. Devam. Yüklemi sonunda olan cümlelere biz ne diyoruz değerli arkadaşlarım? Düz kurallı diyoruz. Olmayanlara ne diyoruz? Devrik kuralsız diyoruz. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Hatıra geldikçe gülüştüklerimiz ağlarım. Yüklem burada mı? Burada. Ne oldu? Devrik. Yani kuralsız. Devam. Her başlangıcın bir bitişi vardır. Vardır yüklem. Var olan ne? Her başlangıcın bir bitişi özne. Yüklemlerde sonda ne oldu? Düz, kurallı. Devam. Yokluğunda buldum seni. Seni yokluğunda buldum diyor Yunus Emre. Böyle diyor. Buldum yüklem. Kim ben? Kimi seni. Yüklem nerede? Burada. Yüklem ortada olursa ne olur? Devrik. Devam. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Şair ne diyor? Bu merdivenlerden ağır ağır çıkacaksın. Bakın çıkacaksın nerede? Ortada. Ne oldu? Devrik, yani kuralsız. Devam. Derdimden anlamayan o yari neyleyim? Neyleyim yüklem. Kim ben? Kimi derdimden anlamayan o yari? Şimdi soralım, yüklemlerde sonda ne oldu? Düz. Devam. Ey Allah'tan korkmaz kişi, sana bana ölüm var. Burada ben kişiyi ekleyeyim. Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Var nerede? Yüklem. Sonda ne oldu? Düz oldu. Arkadaşlar buna da dikkat edelim. Otobüsümüz İstanbul'a vardı da dersek o da fiil olur. Bakınız nokta nokta İstanbul'a vardı. Burada varmak anlamı olur. Bu da fiil cümlesi olur. Demek ki sesteş sözcüklerin isim mi fiil mi olduğuna dikkat ediyoruz. Yapıyoruz biz bunu, başarıyoruz. Size güveniyorum, kendime güveniyorum, yoluma güveniyorum. Mevlam yolumuzu aydınlık eylesin. Hepinize arzu ettiğiniz bölümü nasip eylesin arkadaşlar. Devam. Ünlem cümleleri hitap heyecan bildiren cümlelerdir. Bunlara biz ünlem cümlesi deriz. İmdat, adam ölüyor böyle deriz. Bak sonunda ünlem var. İmdatta bir ünlem ifadesi. Yaşasın, sınavı kazandım. Bakın sevinç var, sonunda ünlem var. Hey buraya hemen bak ne yaptım? Sonunda ünlemi kullandım. Bir sesleniş var. Bir ek bilgi. Hocam bunlar ünlem bildirense neden bunların hemen sonunu ünlem getirmediniz? Arkadaşlar bunların da buralarını ünlem getirebilirim. Fakat bu durumda şu yapılar büyük harfle başlar. Sona da nokta konur. Bomba bir bilgi mi? Alkış mı? Hak ettik bu alkışı, devam. Karşılaştırmalı örnekler. Ali sınava girmedi mi? Olumsuzluk bildirdiği için olumsuz. Soru bildiren mi olduğu için soru. O zaman olumsuz soru. Devam. Seni tanıdığını mı söyledi? Arkadaşlarım bakalım, tanıdığını, eylem gerçekleşiyor, olumlu. Bu mu ne? Soru bildiren yapı. Olumlu soru. Tabağını kim bitirmedi? Bakın olumsuzluk bildiren bir M var. Artı sorgu var. Soruluyor Ali Ahmet Ayşe. Olumsuz soru. Eve manavdan ne almış? Elma almış, armut almış diyebiliyor muyum? Evet. Eylem gerçekleşiyor mu alma eylemi? Evet. Ne ifadesi de soru mu? Evet. Teşekkür ediyorum. Devam.
Peki. Evet değerli arkadaşlarım, bu başlıklarımızı böyle güzel bir şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi yüklemin türüne göre cümleler. Değerli arkadaşlarım, yüklemimiz isim veya yüklemimiz fiil olabilir. Olabilir mi? Olabilir değerli arkadaşlarım. Şimdi yüklem isim ya da isim soylu cümleler isim cümlesi, fiil olan cümlelerse fiil cümlesidir. Şimdi bakalım. Dante gibi ortasındayız ömrün. Ömrün Dante gibi ortasındayız. Ortasındayız. Yüklem isim mi isim? Ne oldu bu o zaman? İsim cümlesi. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler söyler yüklenme evet. Ne oldu peki bu yüklemimiz? Fiil. O zaman bu ne oldu? Fiil cümlesi. Tek isteği üniversiteyi kazanmak. Vay be, kazanmak yüklem. Kazanmak arkadaşlar mak ekini aldığı için artık bu bir isim. Sakın ha kazan fiil deyip de cevap vermeyin. İsim burası artık. Bu bir isim cümlesi. Uyarılarımızda da var. Fiilimsi yüklemler isimdir. Bak bu isim fiil. O zaman bu isim. Yani bu bir isim cümlesi. Diğer uyarımız makta mekte fiil cümlesi yapar ama buna da dikkat. Şimdi ders çalışmaktayım. Çalışmaktayım yerine çalışıyorum diyebilir miyim? Diyebiliyorum. İkisi de aynıdır o zaman. Buna da biz ne deriz? Buna da biz fiil cümlesi deriz. Tamam. Sesleş köke de dikkat et demiş. Al sana bir gül. Bu ne? Bir çiçek. Ağlama hep gül. Bu da ne? Bu da gülmek fiil. O zaman bitki olan çiçek isim cümlesi yaptı. Gülmek bu da fiil cümlesi yaptı. Arkadaşlar hızlı gidiyoruz. Teşekkür ediyorum. Arada anlamla ilgili bir kağıt karıştı. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Sıramızda bir değişiklik oldu yani. Neyse. Şimdi arkadaşlarım yapısına göre cümleler bahsine geldik. Burada beni çok iyi dinlemenizi istiyorum. Bu konu var ya, karma sorularda arkadaşlar müthiş oranda eleme yapıyor. Birilerinin moralini aşırı bozuyor. Bizim bozmasın, biz buna dikkat edelim, biz bunu başaralım, biz zaten başarırız. Yapısına göre cümleler. Bir basit cümle, iki birleşik cümle, üç sıralı cümle, dört bağlı cümle. Jet hızıyla devam hocam. Birleşik cümleler kendi içinde girişik, şartlı, kili, iç içe diye ayrılır. Sıralı cümleler bağımlı, bağımsız diye ayrılır. Basit ve bağlı ayrılmaz arkadaşlar. Tamam, hadi bakalım. Basit cümle tek yüklemi vardır. Sadece bir tane yüklemi vardır. iki, üç, dört, beş yüklemi yoktur. Tek yüklemden oluşur. Fiilimsisi yoktur. Fiilimsisi olan cümleler girişik birleşik cümlelerdir. Sasesi yoktur. Sasesi olanlar şartlı birleşik cümlelerdir. Birazdan söyleyeceğim. Ki yoktur. Ki'si olanlar ki'li birleşik cümledir. Basit değildir. Alıntısı yoktur. Alıntı olan cümleler iç içe birleşik cümlelerdir. Bakın bunlar birleşik cümle yapar. İki ve daha fazla yüklem sıralı ya da bağlı cümle yapar. Biz basit cümledeyiz. Bizim cümlemiz tek yüklem olacak, fiilimsi olmayacak, sasi olmayacak, ki olmayacak, alıntı olmayacak. Bu kadar.
Buralara ayaz çok geç gelir dedim. Bir tane yüklemim var. Fiilimsim yok. Sasem yok. Ki yok. Alıntı yok. Bu kadar yokun olduğu yerden ne var? Basit cümle var. Duvardaki kırık sazımı getirin. Tek yüklemi var. Bunların hiçbiri yok. Öyleyse yine basit cümle. Bir soğuk bir garip bir mavi sızı alev alev sardı her tarafımı. Yine şair döktürmüş. Bakın bir soğuk bir garip bir mavi sızı alev alev sardı her tarafımı. Sardı yüklem. Bir tane yüklemim var. Şimdi bakayım fiilimsim var mı? Yok. Sasem var mı? Yok. Ki var mı? Yok. Alıntı var mı? Yok. Hiçbiri yok. E basit cümle var çünkü. Ama hocam ne kadar uzun bir yapı nasıl basit olur? Arkadaşım basit cümle demek arkadaşlarım uzun olan yapılarla olmaz demek değil. Tam tersini de söyleyelim. Uzun olmak demekse değerli arkadaşlar basit olmamak demek değil. Basit kısa cümleden de oluşabilir, uzun cümleden de oluşabilir. Zira uzun bir cümle sıralı da olabilir, bağlı da olabilir, birleşik de olabilir. O yüzden bunu uzun ya da kısa diye yaklaşma. Lütfen bu hatayı yapma. Ben görüyorum öğrenci arkadaşlar maalesef böyle bir yanlışı var. Sen o yanlışa düşme. Hadi bir yıldız atalım, bir tane daha, bir tane daha, bir sürü yıldızı hak ettik. Teşekkür ediyorum. Devam. Dikkat. Basit sözcük ile basit cümleyi karıştırmayınız. Arkadaşlar inanın bana var ya bu konuyla ilgili yüzlerce soru geldi. Hep basit sözcük ile basit cümle karıştırılmış. Şimdi ev, elma, su desem. Bunlar yapım eki almış mı? Hayır, almamış. Almamışsa bu basit sözcük. Peki basit sözcükle basit cümle arasında zerre ilişki var mı? Yok arkadaş, yok, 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 yok. Arama. Tamam. Teşekkür ediyorum. Lütfen heyecanımı doğru algıla. Çünkü bu hataya çok düşüyorlar. Sen bu hataya düşme. Teşekkür ediyorum. Devam. Birleşik cümle yan ve temel cümleden oluşur arkadaşlar. Girişik birleşik cümlede yan cümleyi oluşturan şey fiilimsidir. Tamam. Fiilimsinin olduğu yere yan cümle diyoruz. Bakınız, üniversite okumayı çok istiyor. Şimdi istiyor yüklem. Temel yüklemimiz yani. Şimdi burada fiilimsi var mı? Okumayı, maışmak eki yani isim fiil. Hemen değerli arkadaşlar şu maviyi kullanalım. Şuraya bir çizgi çekelim. Bu fiilimsinin olduğu yere yan cümle diyelim. Şu yüklemimizin olduğu yere de temel cümle diyelim. Bakın buraya yan cümlemiz, bura temel cümlemiz. Temel cümlemiz yüklemden ve zarftan oluştu. Neyi çok istiyor? Üniversite okumayı yan cümlemizde nesneden oluştu. Bunu sorarlar. Yan cümle nesneden oluşmuştur. Temel cümle zarf ve yüklemden oluşmuştur diye sorarlar.
Bilmiş kadın herkese kızdı. Ne yapıyordum? Fiilimsinin sağına çizgi çekiyordum. Bura benim fiilimsim, sıfat fiilim. Ama sağına hemen çizgi çekemem çünkü bilmiş kadın bir sıfat tamlaması. Çizgiyi buraya çektim. Çektim. Yan cümle dedim. Temel cümle dedim. Dedim mi dedim arkadaşlar. Devam. Bugün okula koşarak gittim. Gittim yüklem. Değil mi? Koşarak ne fiilimsi? Sağına çizgiyi çektim mi? Çektim. Bura ne? Yan cümle. Bura ne? Temel cümle. Var mı sorun? Yok. Devam. Şartlı birleşik cümle. Sağ S ile yapılır. Başka bir şeyle yapılmaz. Ödevlerin bittiyse çıkabilirsin. Sağına bir çizgi çek. Senin olduğu yere yan cümle de. Buraya temel cümle de. Başka bir şey deme, devam, koş. Kili birleşik cümle ki ile yapılır. Eve gittim herkes uyumuş. Ki'nin olduğu yere sağ çizgini çek, çektin. Yan cümle, temel cümle. Bu kadar mı kolay? Vallahi billahi bu kadar kolay ya. Bu senin kapasitenin çok altında bir konu arkadaşlar. Devam, devam. İç içe birleşik cümle alıntıyla yapılır. Yunus Emre ilim kendin bilmektir demiş. Ne güzel demiş değil mi? Demiş yüklem kim demiş? Yunus Emre özne. Arkadaşlarım bu Yunus Emre demiş bu cümlemizin temel cümlesi. Peki ne demiş? İlim kendin bilmektir. Bura ne? Burada yan cümle arkadaşlar. Yan cümlenin temel cümlenin de bir ögesi zaten, dikkat edin. Ne demişe cevap olduğuna göre burada nesne. Alıntı mı? Evet alıntı. İşte alıntıyla yapılanları da biz ne diyoruz? İç içe birleşik diyoruz. Ne güzel diyoruz. Devam ediyoruz. Hayallerimize daha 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 yakınız bu konuyla beraber. Bundan sonraki konularla da, anlatım bozukluğu konusuyla da daha yakınız. Anlamadığınız diğer konularınız varsa yine Yıldırım Hoca'yla, Yıldırım hızıyla ders videolarımızı izleyin. Yıldırım Hoca kanalına arkadaşlar abone olun, beğenmeyi unutmayın. Olmaz mı? Çok emek veriyoruz. Hadi bakalım. Sıralı cümle birden çok yüklemli cümlelere biz sıralı diyoruz. Bağımlı ve bağımsız diye de ikiye ayırıyoruz. Tamam. Arkadaşlarım şimdi birden çok yüklemi ben buldum. Bir de öge ortaklığını buldum. Öge ortaklığı da var. Ne diyeceğim? Bağımlı sıralı. Örnek. Ali gömleğini yıkadı, kuruttu, ütüledi. Bakınız yıkadı yüklem bir, kuruttu yüklem iki, ütüledi yüklem üç. Kim Ali? Ali yıkadı, Ali kuruttu, Ali ütüledi. Öznem ortak. Neyi yıkadı? Bakın gömleğini, gömleğini yıkadı, gömleğini kuruttu, gömleğini ütüledi. Nesnem de ortak. Her ikisi de ortak. Bu ne oldu? Bağımlı sıralı. Şurayı kapatıyorum. Yıkadı, kuruttu, ütüledi diyorum. Kim o? Gizli özne ortak da olsa yine de bu bir bağımlı sıralı cümle. Bizi tanır, sever, önemser. Bak şimdi. Tanır, sever, önemser, yüklem bir, yüklem iki, yüklem üç. Vay be. Kim o? O tanır, o sever, o önemser. Gizli öznem ortak. Kimi tanır bizi nesne, kimi sever bizi nesne, kimi önemser bizi nesne. Nesnemiz de ortak. Bu bir bağımlı sıralı cümle. Devam. Bağımsız sıralı. Arkadaşlar bağımsız sıralı da ne demiştim? Öge ortaklığı yok demiştim. Öge ortaklığı yok. Varsa bağımlı, yoksa bağımsız. Karlar erir, bahar gelir, insanlar güler. Güleriz değil mi? Karlar erisin bakalım.
Erir yüklem, eriyen ne? Karlar, özne, özne artı yüklem. Gelir yüklem, gelen ne? Bahar, özne, özne artı yüklem. İnsanlar güler, güler yüklem. Gülen kim? İnsanlar, özne, özne artı yüklem. Hepsi kendi içinde mi? Evet. Öge ortaklığı var mı? Yok. Öyleyse bağımsız. Kar yağdı, sular dondu. Yağdı yüklem, yağan ne? Kar, özne, özne artı yüklem. Dondu yüklem, donan ne? Sular, özne, özne artı yüklem. Öge ortaklığı var mı? Yok. Yoksa bağımsız. Durma, devam. Bağlı cümle. Bağlaçla bağlı cümledir. Arkadaşlar bu kadar. Bağlaçla bağlı bağlacı bulalım. Buraya kadar gelmiş ancak bizi uğramamış. Şimdi bakın buraya kadar gelmiş cümle bir. Bizi uğramamış cümle iki. Peki bu ancak ne? Bağlaç. Bu bağlaç iki cümleyi de birbirine bağladı mı? Evet. Bakın ne yapıyormuşuz? Demek ki bağlaçla bağlı cümleler buluyormuşuz arkadaşlar. Burada bulduğum gibi. Bak cümle bir, cümle iki. Hem güleriz hem ağlarız. Güleriz bir. Ağlarız ne yaptı? iki. Yüklem bir, yüklem iki. Peki bu hem hemler ne? E bunlar da bağlaç hocam. İşte bu kadar. Peki bağlacın bulunduğu her cümle bağlı mıdır? Hayır değildir. Değildir. Seni ve onu severiz severiz yüklem. Bir tane yüklem. Evet. E burada bağlaç var. Olsun. Birden fazla yüklemi bağlamadı ki. Bu basit bir cümle. Ben de çok uyudum uyudum yüklem. Kim? Ben. Bak bir yüklem var. E kaç tane bağlaç var? on tane de olsa yüz tane de olsa önemli değil. Yüklem bir tane mi? Buradaki bağlaçlar birden fazla yüklemi bağlamadığına göre bu da basit yapılı bir cümle. Arkadaşlarım şimdi konuyu biz şu anda bitirdik. Şimdi konu bütünlüklü şu örnekleri bir beraber yapalım. Benim Allah'ım bu çizgili yüz anlamına göre, yüklemi yerine göre, türüne göre ve yapısına göre bir değerlendirelim. Benim Allah'ım bu çizgili yüz dediğimiz zaman değerli arkadaşlarım, ha burada bir soru işaretini unutmuşuz. Bu ne oldu? Soru cümlesi oldu. Oldu mu? Oldu. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Şimdi Allah'ım bu çizgili yüz benim mi dedik. Doğru mudur? Peki yüklemim nerede? Başta ne oldu o zaman bu cümle? Devrik. Oldu mu? Oldu. Şimdi gelelim türe. Ben isim mi? Aslında zamir ama zamirlerde, sıfatlarda, zarflarda isim soylu mu? Evet. O zaman bu bir isim cümlesi, yapıştır mührü. Devam. Yapısına göre bakalım. Allah'ın bu çizgi yüz benim mi diyor. Bir tane yüklemimiz var arkadaşlar. Fiilimsi yok, sase yok, ki yok, iç cümle yok, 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 yok. Yoksa o zaman basit cümle. Tamam, devam. İşte gidiyorum Zülfü Siyahım. Düzeltelim. Zülfü Siyahım işte gidiyorum. Devrikti değil mi? Peki. Gidiyorum eylem gerçekleşiyor mu? Evet. O zaman olumlu. Yüklem nerede? Yüklem ortada. O zaman oldu devrik.
Yüklemimizin türü ne? Arkadaşlar fiil. Bakınız yüklemine göre der. Yüklemine göre demek arkadaşlar tür demektir. Bu da ne oldu? Fiil cümlesi. Geldim yapısına göre. İşte gidiyorum Zülfü Siyah'ın bir tane yüklem var arkadaşlar. Fiilimsi yok, sase yok, ki yok, alıntı yok. Yoksa bu yine basit bir cümle oldu. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Geldim yüklem bir. Ayaklarına kapanmaya geldim de geldim yüklem iki. Kim ben? Özne. Doğru mudur? Ben sana geldim, ben ayaklarına kapanmaya geldim. Ortak öge var mı? Var. Ortak öge olduğuna göre burası ne oldu değerli arkadaşlarım? Yapısına göre bağımlı sıralı cümle. Anlamına göre olumlu. Yüklem sonda olduğuna göre düz. Geldim geldim olduğuna göre fiil. Daha ne olsun, yıldızlarla donat burayı hocam. Hepsini anladık, süper. Arkadaşlarım konuyu bitirdik. Çok güzel oldu. Birkaç kez bu videomuzu dinleyin. Lütfen istirham ediyorum. Çok kez çok verimli, çok güzel şeyler söyledik. Mükemmeli size verdik. Bombalar patladık, patlattık, yanardağları açtık, açtık, yaptık. Emin olun bu konuyu birkaç kez dinleyin. Göreceksiniz sizdeki gelişmeyi. Siz artık bir uzman oldunuz arkadaşlar. Şimdi cümle türleriyle ilgili giriş seviyesinde, orta seviyede ve ileri uzmanlık seviyesinde soru çözüm videomuzda görüşmek dileğiyle diyoruz. Bunların hepsi videomuzda var arkadaşlar. Bir sonraki videoda unutma, tam öğrenmenin, mükemmelin yolu Yıldırım Hoca ile soru çözümüdür. Sağlıcakla kalın, bizde kalın, Yıldırım Hoca ile kalın. Hadi bir gülümseme. Teşekkür ederim.